Bunlar herhalde Çiğdem Nesen'le suç ortağı. Bu Almanya'daki organ mafyasıyla. İşte 32 seneden beri. Ya başka bir şey diyeceğim. Organ mafyası. Milletin organlarını çalıp öldürüp öldürüp İspanya'da. Demek ki bunlar işte kokaine karşı satış yapıyor. İnsan eti, kokain alışverişi yani böyle. İşte bu savcılıkta onların da suç ortakları var ya. Ben savcılığı aramıştım. Bilmiyorum, bir çocuğu yemişler herhalde. Çocuğun diyor hiç tadı hoşuma gitmedi falan. <clears throat> Almanya, Frankfurt am Main. Binbaşı Birliği'nde bunların suç ortakları da var yani. Ankara, Berlin. Öyle gidiyor işte 32 seneden beri organ mafya, organ ticareti yapan, kokain ticareti. Bunlar işte muhtemelen bu El Chapo'yla falan farklı kartellerle kokain işi yapanlar işte. Ya tabii ki havalanda gümrük muhafaza suç ortakları da var. Polis, savcı, hakim. İşte kadınları bu yola sokuyorlar. Gel senden bir anlaşma yapalım. Bize 5 tane çocuk ver. Ondan sonra seni milyoner yapalım diye. İşte 9 ayda bir çocuk çıkıyor. 9, 18, 27, 30, 45. Yani 4,5 sene bunlarla beraber çalışıyorsun. Çocuk veriyorsun bunlara. Doğurduğun çocuğu. Bunlar da çocuğun güzelliğine göre ya çocuk sikenlere veriyorlar. Büyütüp de devam siktiriyorlar. Prostitut elit eskort diye. Almanya, Türkiye, kerhana bağlantılı pezevenk satış mı neyse onun ismini bilmiyorum. Adını siz koyarsınız artık. Ondan sonra da Avrupalı organ yemek isteyenler Almanya'da sikişiyor Avrupalılarla, karı Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de karı doğuruyor. Türkler yiyor Avrupalı insanları. Ötekisi de ötekisi türlü işte. Öyle. 32 seneden beri bunlar bu işlerle meşgul işte.